Neden sürekli Almanca öğrenme fırsatını kaçırıyorsunuz? Sahip olduğunuzu bilmediğiniz zamanı kullanarak Almanca dil becerilerinizi geliştirmenin bir yolu var. WordBit telefonunuzu her açışınızda kilit ekranınızda otomatik olarak Almanca bir kelime gösterir. Kilit ekranınız. Cep telefonunuzu kontrol ettiğiniz anda dikkatiniz ekrana odaklanır ve yeni bilgiler almaya hazır olursunuz. Tam o anda WordBit bir süre Almanca öğrenmek için dikkatinizi çekiyor. Telefonunuza baktığınız anlarda zaman ve dikkatinizi boşa harcıyorsunuz. WordBit onları sizin için daha verimli kılıyor. Telefonunuzu her elinize aldığınızda sadece birkaç saniye kelime okuyorsunuz. Günlük hayatınızda herhangi bir kesinti ve yük olmuyor. Mesajları kontrol ettiğiniz, YouTube'u izlediğiniz veya yalnızca saate baktığınız her andan yararlanın. Bu şekilde günde onlarca kelime ve cümle çalışabilirsiniz. Bu da ayda binden fazla kelime çalışmak demek. Bir şey daha, WordBit size sürekli Almanca çalışmayı hatırlatıyor. Aynı zamanda yavaş yavaş ilerlediğinizi hissetmenizi sağlıyor. Google Play'den WordBit'i hemen indirin. Almanca yeteneğinizin kolay ve hızlı bir şekilde geliştiğini göreceksiniz.